Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Otto Models firmasının üretmiş olduğu BMW 850 CSi modelinin inceleme videosunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Modeli genel hatlarıyla inceleyecek olursak resin gövdeye sahip 18 ölçekli ve oldukça detaylı yapılmış bir model. Modeldeki ön aydınlatmalara baktığımızda ön farların içlerinde ampul varmış gibi gözükmesi açısından detaylandırmaların yapıldığını görmekteyiz. Ayrıca yan sinyallerin dış camları turuncu renge boyanmış. Ön tampon üstünde bmw 850 CSi yazılı plaka eklenmiş. Hava giriş kanalları orijinalindeki gibi tasarlanmış. Ön amblem yuvasına BMW amblemi sabitlenmiş. Ön uzun farların yer aldığı aydınlatma mekanizmasının üst kapak yerleri belirtilmiş. Ayrıca su fıskiyelerine ait mekanizmaların yerleri de aynı şekilde tasarlanmış. Ön cama 2 adet silecek kolu eklenmiş. Yan aynalar modelin iki tarafında da yer almakta ve kapılara sabitlenmiş. Gri renkli Throwing Star jantların göbek kısımlarında BMW logoları yer almakta. 5 adet bijon yerleri de modele eklenip detaylandırılmaları yapılmış. Jantların arka tarafında fren disklerini görmekteyiz. Fren kaliperleri gri renk tercih edilmiş. Yan çamurluk üstünde turuncu renkli yan sinyaller yer almakta. Model üstündeki kapı kolları 3 boyutlu olarak tasarlanmış ve mat siyah renge boyanmış. Anahtar yuvası kısımları da gri renk kullanılarak detaylandırılmış. Tavan kısmında sunroof yer almakta. Modelde ön kaput, yan kapılar ve bagaj kapağı gibi parçalar açılmamakta. Aynı şekilde resin gövdeye sahip bu modelde maalesef sunroof kısmı da sabit olarak tasarlanmış. Modelin arka tarafına geçtiğimizde oldukça geniş tasarlanmış arka aydınlatmalar bizleri karşılıyor. Ön aydınlatmalarda yapılan detaylandırmalar arka aydınlatmalarda da devam etmekte ve gayet gerçekçi bir görüntü bizlere sunmakta. Sağ ve sol stopların orta kısmında bmw 850 CSi yazılı arka plaka yer almakta. Hemen üst tarafında BMW bagaj amblemine yer verilmiş. Bagaj ambleminin sağ tarafına ise 850 CSi yazısı uygulanmış. Arka tampon orijinaline uygun olarak tasarlanmış ve tamponun alt kısımlarına egzoz yuvaları açılmış. 2 adet çift çıkış egzoz ile arka tarafın detaylandırılmaları gayet başarılı bir şekilde tamamlanmış diyebiliriz. Modelin iç tarafına baktığımızda kırmızı ve siyah rengi oldukça uyumlu kullanıldığını görmekteyiz. Ön koltuk başlıklarının yan taraflarına emniyet kemeri mekanizmaları detaylı bir şekilde uygulanmış ve gri renge boyanmış. Ayrıca emniyet kemerlerinin kilit mekanizmaları da kırmızı renge boyanarak koltukların yanlarına sabitlenmiş. Dört kollu direksiyonun arka tarafındaki kadran göstergeleri dekaller kullanılarak detaylandırılmış. Orta konsol üstündeki fonksiyon tuşları, vites mekanizması ve el freni gibi parçalar 3 boyutlu olarak gayet gerçekçi durmakta. Ön torpido üstünün sağ tarafında airbag sticker'ı yer almakta. Sol tarafında ise torpido açma mekanizmasına ait detaylar eklenmiş. Kapı içlerindeki havalandırma çerçeveleri ve cam açma düğmeleri kabartmalı şekilde tasarlanmış. İç kapı açma kolu gri renkle detaylandırılmış. Tavan kısmındaki güneşlikler ve sunroof kaplaması kabartmalı şekilde uygulanmış. İç dikiz aynası da modelin iç tavanına sabitlenmiş. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.